Evet beyler, selamünaleyküm. Camdaki silah taşlarının artması sonucu Alastor'da buldum kendimi. İki turluk anahtarım var. Ardından sandıkları açacağım. Kar, zarar vesaire. Silah artı basacağız. Kesimi hızlandırırım muhtemelen. Şimdilik bu kadar. Videoya geçelim. İyi seyirler. Evet beyler, kestik zar zor. Boss'unu sonunda. Ee, kayıt öncesinde Alastor'u kesmeden önce iki defa silah denedik, çift buff'la geçmedi. İşte bir, birkaç tane anahtarım vardı. İki turluk tahmini. Onlarla işte zar zor bir hal kestik. Şimdi onları açacağım. Ondan sonra bir tek buff'ım daha var. Ondan sonra tekrar bir iki deneme daha yapacağım. Taş kurtarırsa. Geçelim açıma. Güzel artılıyla başladık. Çark. Güzel. Buna böyle dursun. Sıradan açalım. Hançer üretim. Pul. Bir artılı taş daha çıktı. Ay taşı. Devam edelim. Hatta şöyle. Ben böyle sandık açmayı sevmiyorum. Direkt şöyle vuracağım. Bakalım finalde ne çıkacak. Kar mı, zarar mı? Şimdi yüz beş tane. O hem kılıç var hem pala var. O, silahlar da var, güzel. Ee, otuz tane taş çıkmış. Oo. Bizim silah basmayı artısız istiyor. Artılı çok çıkmış. Halledeceğiz. Şöyle kılıca bakalım, yılan bıçağına. Evet beyler. Ee, çarklar on beş on pazar fiyatı. iki yüz altmış iki won artılı, artısız yetmiş won. Yumurta on dört won. Aytaşı bir, demirci üç won. Totalde e, kırk sekiz anahtar dokuz won'dan dört yüz otuz iki won yapıyor. E, buradan çok güzel bir götümüze girdi. Açıkçası onu söyleyeyim. Üstüne üç yüz yetmiş won gibi bir işte sattığımız zaman gelecek bir para var. altmış küsür won bir zararımız var. Onun dışında ben ekstra iki deneme yapacağım için ekstra taşları da aldım. Buradan basıma geçelim. Evet beyler. Daha önce kayıt dışında iki tane double buff'la attık. Fakat olmadı. Bununla da tek buff alabildik şamanımızda. Bunu mecburen ritüelimiz olmadığından dolayı metalle atacağız. Bakalım inşallah geçer. Geçmezse bir türde bir turda e, ritüelle diğer bir çarımızla atacağız.
Yani artık geçmesi lazım. Bayağı yedi yani. Amına koyduğumun silahı. Diğer çarı ayarlayayım, geliyorum hemen. Evet beyler, ayarladık tekrardan çarı. Ama burada basmayacağım ya. C dört birazcık cenabet geldi bana. Şuradan bir gidelim çöle mi? Çöl, möl, çöl, çöle gidelim ya. Ah, ocağımıza incir ağacı dik- dikecek bu kılıç bizim. Dağın tepesine çıkalım. Şöyle yapalım. Şunu kapatalım. Şu anlık son kurşun. İnşallah geçer bakalım. Ya. Hmm. Hmm. Beyler. <laughs> Ee, sonlandırmıştım ama e, ekibimizden Kadir arkadaşımızdan güzel bir donate geldi. Çok iyi oldu. <laughs> Malzemeleri ayarlayıp devam edeceğiz. Vallahi evet. Evet beyler. Hakkını mı vereceğiz?
Oğlum bunlar otuz olmuş. Ne yapıyorlar lan orada?
Hiçbir bilgim yok. Neyse. Şimdi silaha geçeceğiz. Kadir C kaça basayım?
Kanka nere, nerede müsait görürsen hiç fark etmez benim için.
Tamam. İyi.
Üçte geçer diye yorumladım ya.
O zaman birini burada atalım. Yollayalım. Aman akıyım. T küreye geldik. Burada da geçmezsen izzeti ikramını sikerim kılıç gibi. Gökhan buraları şey yaparsın. <clears throat> Biplersin, tamam mı?
Büyükler büyükler o büyükler.
Basılı tutsana Mehmet.
Tuttum Gökhan.
Öyle hissettiğinde bırak.
Hissettiğimde.
Ha.
Kaçıncıya hissedeceğiz?
Arkadan da şeyi aç. Şanzeli aç.
Şanzer.
Deli Şanzel.
Biri gitti.
Hadi.
Hemen bir C'ye atalım.
Allah cezanı kaldır ha.
Abi ikide bassana be.
Üçte geçti ya.
Deniz dediyse geçer Mehmet.
Hissettim. Hissettim.
Deniz geçmezse buradan Samsun'a uçak bileti. Ne dedin?
Deniz senin hesap kabarıyor yalnız.
Bilmem.
Allah iki de basıyor. Dur heyecanlandım.
Yarraydın uçak biletini ayırtacağım şimdi amına koyayım Samsun'a.
Şu an, şu an yanmasını, yanmasını istiyor değil mi Mehmet?
<laughs> Ne yanmasını? Şu an
Samsun'a gelmiyor.
Aynen aynen.
Kadir her basım kaç? Kaç on?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Kanka hiç hesaplamadım da. üç yüz won falan yani o civarda.
Hmm. Ne? Öyle. Ben anlamadım ki otuz levelde ne yapıyorlar burada?
Burada bir level drop'u mu var ya ayrı?
Bunlar şey kapışıyorlar herhalde. Level kapışıyorlar.
Sıralamaya mı girmeye çalışıyor acaba?
Hiçbir fikrim yok.
otuzdan, otuzdan sonra.
Deniyorum. C H ikide deniyorum.
Hadi bakalım.
Samet bildiğin duaları oku da sen şeysin ama seni duan kabul olur. Şş.
Oğlum ben uzman çavuşum. Hafız mıyım amına koyayım?
<laughs>
Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi ya Resulallah.
Ad- Adam, adam, adam sanki cami
Allah'ım bugün kandil, bugün mü yarın mı? Hadi bismillah.
Geçti bu arada.
Onun Deniz çıktı buradan çabuk.
Ha,
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
yapıştır ardı, ardı ardına vur amına koyayım bir tane daha ya. Vur.
Bu oğlu geçmeyecek.
Lan, ulan üçte geçerdi lan. C üçte.
hadi.
Hadi geç bari de.
Hadi.
Lan bütün totemleri denedik.
Deneyeceğim C üçte dur.
Geçmiyor.
Totemlerin hepsi götümüze giriyor amına koyayım. Öyle dene böyle dene. Kaç deneme oldu amına koyayım? iki öyle. iki ben denedim. dört. dört. üç de donate. dört yedi deneme. Anasını s**eyim. Şeyini geçti. Aslı aslanını geç geçti.
Harbiden lan.
C üç boşmuş ha.
Ölmüş lan adam.
Şeftalisi.
Dice atsana abi.
Ne abi?
Köpeğe sıkmışlar.
<laughs>
<chuckles>
Ya ananı sikeyim. Baksana zar atıyorum bir geliyor. Amına koyayım. <laughs> Bu item nasıl geçecek?
Küçük daha iyi aslında da.
Öyle mi diyorsun?
Yani. Ama işte konu sensin yani. Bir şey diyemiyorum.
Yok geçen gün o Mustafa'nın kaskını bastım ya. Ben de şans mansı hiçbir sikim kalmadı amına koyayım. Gözümü kapatayım mı?
Bizimki açık. Kapat istersen.
Gözünü gözünü kapat, tepki vermeyelim biz.
Hı hı.
Evet, millet anasına falan bastırıyor ya. Sen de çocuğa bastırsan artık.
Çocuk uyudu ya.
Kediyi getir.
Geçerse uyandırırım de.
Kaldır oğlum. üç yüz onluk bas.
Kaldır oğlum. Kaldırılır.
Kaldır. üç yüz onluk basım.
üç yüz olma çocuğun uykusu mu? üç yüz on.
Kediye bastır Mehmet.
Kediye mi? Kediyi öldürdüm amına koyayım ya. <laughs>
Kaldır, kaldır atar.
Kanki buraları da kes istersen.
Ya normal bipler ya. Biplemese de olur anasını satayım. Hiç, hiç, hiç hissetmiyorum şu an ya.
Ve hissediyorum.
Yani yedinci deneme. Sen bir şey hissetme.
Be- ben, ben, ben de bir şey hissediyorum ama.
Mehmet burayı böyle böyle bırak burayı. Mehmet burayı böyle bırak. Yat, sabah kalktığında evet'e bas.
No, iki bin sekiz yılında mıydı amına koyayım? Onu iki bin, o zamanlar yaptıydım Kadir. Şey Gökhan. Tüplü monitörümde amına koyayım.
Aha.
Helal be, geçti valla.
Oğlum ben
Dedim ki
Sonu, sonunda amına koyayım ya.
al işte.
Bak.
Bak işte ilk başta C H üçe geçseydin tek de geçmişti.
Hayırlı olsun.
Yo yo şu an tamam ok.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Şimdi
hayırlı olsun.
Enti ya, her türlü enti.
şimdi Sametçiğim, e, baş çavuşumuz olarak artılı taşlar da sana girmiş bulunuyor.
Her türlü.
Samet çıktı. <laughs>
Samet?
Bak böyle çıkar giderim bak.
<laughs>
Böyle giderim bak.
Evet beyler, yedi deneme. yedi deneme yaptık değil mi Kadir bugün totalde? yedi denemede sonunda artı on bastık. Bundan sonrası inşallah gelecek. Ee, video buraya kadardı.
Zevk aldım.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.